Alanya'nın tescilli lezzeti Gülüklü Çorba'nın korunması ve tarife uygun olarak hazırlanıp sunan işletmelerin belirlenmesi amacıyla Alanya Belediyesi İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü, Alanya Lokantacılar ve Pansiyoncular Odası ve A H E P Üniversitesi'nden oluşan kontrol heyeti bugün saha çalışması gerçekleştirdi.
Bunun pirincinin arkadaşlar büyük
Denetimlere Coğrafi İşaret Denetim Komisyonu Tarım İlçe Müdürü Mehmet Rüzgar, Lokantacılar Odası Başkanı Hüseyin Değirmenci, Alanya Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürü Sevda Çapa, A H E P öğretim görevlileri ve denetim personeli katıldı.
pirincine bir bakalım.
Geleneksel tarife sadık kalarak gülüklü çorba hazırlayan işletmelerin belirlenmesi ve duyurulması amacıyla yapılan kontrollerde on beş lokanta ziyaret edildi ve gülüklü çorba üreten tescilli lezzet noktası olarak belirlendi. Yapılan kontrolleri değerlendiren Alanya Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürü Sevda Çapa, Alanya'nın mutfağının korunması, yaşatılması ve gelecek nesillere doğru aktarılmasını amaçladıklarını belirtti.
Mevlitlerde, düğünlerde yapılan çorbamız e, gülüklü ya da hülüklü olarak yörede bilinen çorba tescillendi. Coğrafi işaret belgesi, mahreç işareti aldı. E, böylelikle de çorbanın reçetesi koruma altına alınmış oldu. E, bu şekilde de e, reçetesi korunan çorbamız şu anda otellerimizde ve restoran mutfaklarımızda e, halkımıza ve gelen misafirlerimize servis ediliyor olacaklar.
Sen vardın. Bütün sıcaklığınla ana ocağının her katında. İsmimizin kulağımıza fısıldandığı sabahlarda, şefkatle uzatılmış her kaşıkta, arkadaşlarla oturulmuş veda sofralarında, avluya kurulmuş uzun masalarda. Çorba. Sofralar değişir, o değişmez.